Esselamu Aleyküm aziz dostlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Allah Teala'nın Estaizu billah, bismillah, hayatud dünya li'bun ve lehvun ayetinde ifade edildiği veçile dünya hayatı bir oyundan, bir eğlenceden ibarettir. Ancak biz bu kadar güzel bahçeler yaparak dünyayı saadet yurdu haline getirmeye gayret ederken ahiret yurduna hazırlığımız maalesef Anadolu tabiriyle kıt. İnsanoğlu çevresini güzelleştirebilmek için, hani konforlu yaşam deniyor ya, konforlu bir yaşam sürebilmek için güzel güzel bahçeler yapıyor. Gökyüzünde uçaklara binip uçuyor. Yürüyüş kortlarında huzur ve sükun içinde yürürken bu hayatı bahşeden Allahu Teala'nın varlığının ve birliğinin en güzel nişanelerini Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin tabiriyle unutuyor. Parmağını gözüne sokuyor. 55-60 yaşında bir amcamız şu hararetli günde yürüyor. Bir başka kardeşimiz de biz gölgede oturmayı tercih ettik.
Bu kadar güzelliklerin içinde bu güzellikleri ihsan eden Allahu Teala'yı unutmak, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ifadesiyle parmağını gözüne sokmakla eşdeğerdir. Biz genelde kırmızı güllere aşığız. Bunlar biraz pembemsi güllere vurgunum, güllere sevdalı, bana güller verin, kırmızı güller verin. Kan rengi, hüzünlü şehit edalı, bana güllerimi, güllerimi verin. Burada bir kırmızı gülü de tespit ettik.